Bugünkü videomuzda sizlere kıştan hazırlayıp buzluğumuza koyduğumuz meyvelerden meyve suyu yapacağız. Burada bir adet limon, bir adet portakal ve ben birkaç adet de çilek koymuştum. Böyle de deneyebilirsiniz isterseniz. Ee, şimdi ikiye bölüp blenderımızda şekerle beraber çektireceğiz. Bir su bardağı kullanacağız. Yarısını şimdi ilk blenderdan geçireceğimiz meyveler için, yarısını da diğerine.
Görüşürüz miyim?
Şöyle derin bir kap alıp boşaltıyoruz. Ve kalan meyvelerimizi blenderımıza koyuyoruz. Ve kalan şekerimizi ilave edelim. Ve bir tatlı kaşığından daha az limon tuzu. Baban kendi kendine çıkar.
Şimdi birleştiriyoruz. Değil mi?
Evet, hepsini leğene topluyoruz. Ben buzluktan çıkarttıktan sonra bir beş dakika beklettim. Birazcık, çok değil. Birazcık yumuşaması için blenderdan üzerine suyumuzu ekliyoruz. Evet, başka bir kaba süzüyoruz. Evet, meyve suyumuz hazır. Afiyet olsun.